...ben merhaba sevgili seyirciler... ...bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Dünya Şampiyonası'ndaki büyük umudumuz... ...22 yaşındaki Lena Aslanova adlı... ...Moldavyalı Dünya Şampiyonu Okçu... ...sıkı koruma önlemleri altında yerleştiriyor... Çok kurttu mu be saniye? Öldüm be baba. Her tarafımızda silahlı... ...nah böyle böyle zebellak gibi casus doluydu Ah eski gücüm bulacaktı ki bak ben hı gösterirdim onlara Türkün yani memleketinde altında nasıl olurmuş casusluk yapmak hı böyle bir tane çaktım. var babam ne yaptım ya? casus derken masal e, gibi bir kendimden ve kızım ya. ve tanım süzsüs kuruşu oldu unutup tamam giydim mi ben zaten ben onları tahta kuruşu gibi böyle nasıl <laughs> ezerim ben tamam, ne eslim deden giydim babam <laughs> evkâr devleti orduları pek çok zaman vermiş dünya geçen ay de Nereleri gezdiniz Leyla hanım? İlkenizi nasıl buldunuz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür Yani tam altın madalyalık bir kız bu ya. Evet efendim. Adı neydi bunun? Bu, Lena. Lena. Aaa. Ne kızdı bu? Evet. Çok, çok, çok güzel. İbrahim bacaklara bak ya. Evet. Nasıl öğrenmiş bu türküyü? Bu Gagavuz türkü. Hey, ama Hristiyan. Hristiyan. Moldova Bunu bir an evvel dinimize kazandırmamız, bir kazandırmamız bir lazım. Oğlum bulamadınız mı şöyle helal süt emmiş <laughs> birini ya? Ya arıyoruz ama... Çok yavaşsınız, çok. Peki, Biz kızı Türk, Türk vatandaşı var. yapana kadar Peki, casuslara kaptıracağız korkarım. Sizi İtalya'da istiyormuş ama siz Türkiye'yi tercih ettiniz. Neden? Ben bir Türk'üm. Tabii ki Türkiye'yi oh, Hop hop hop. Nereye? Şampiyon olursam Moldova'daki vatandaşlarım evet. çok mutlu evet. olacaklar. Ne istiyorsunuz kardeşim? Kimsiniz ya? 500 bin lira teklif Doğru mu? Ben bu işi para için... Hadi dışarıya! Hadi dışarıya! ne var? Şey çok güzel öğrenmişsiniz. Sağol. Bunun için eğitim aldınız mı? Yok almadım. Vah yavrum vah. Vah yavrusu vah. Şu dudaklara bak. Mithat Hoca karaya kesildi galiba. Ay, tamam şimdi de Moldovyalı çıktı başımıza. Çocuklar Hocam ben formalite evliliği yapacak birini bulsak diyorum. Ha tabii, doğru formalite evliliği. Basacak imzayı unutacak. Veririz eline birkaç kuruş olur ben biter. Ben böyle birini tanıyorum ama beğendim. edecek misiniz? Çok sevdim. Bu bizim Salih'in kayınpederi. Adam eski pehlivan. Karısı öleli dört yıl olmuş. Biraz da nüzüllüymüş galiba. Ah iyi. Tamam. Tam istediğim adam. Evet. Bir görüşelim. Rahim ya. Hı -hı. Yani insan Türk'iyi cin. Seve seve canını verir böyle bir kızı şev etmek için ha? Seyretmek o, için. Yani vatandaşlara kazandırmak ben için. Var, evet. Lena Hanım bende sinis. Şimdi bu Lena Hanım buraya bakın bak. Lena Hanım buraya buraya. İnsan seve seve canını verir hakikaten. Hadi ne bunu? E ee, Lena. Lena çok Çok fena. fena. Lena Annem giyinseydi yüzücüyü. İki Lena Hanım buraya bakar mısınız? Bir tatlı gözleri yedi kızı. Aman iyi bizi asılmaz artık rahat ederiz. Bari bir şeye benzese çarpık. <laughs> Bayan Lena, bir Türk ile evlenmeyi düşünüyor musunuz? Tabi neden olmazsa. Sen Salih'i çağır da bir görüşelim. Gel. Geldik hocam. Ha, hoş geldiniz. Salih oğlum gel gel. Gel atlarım verelim. Emredin efendi buyurun. Demir filan yok. Bırak öyle Emre Şahin ya. Siktir et şimdi. Burada seninle iki arkadaş gibi konuşacağız. Estağfurullah efendim. Estağfurullah da yok. Geç otur bakalım. Rica ederim efendim. Otur otur. Sizin yanınızda efendim. Rica ederim. Salih rahat ol oğlum otur. Ee, emredersiniz efendim. Kayınpederin nasıl Salih? i̇yi efendim hürmet eder. Sağ olsun. Neydi adı? Rıza efendim. Rıza ha. Eee <laughs> ne yapıyor şimdi? Evde efendim ne yapsın? Yani devamlı yatıyor mu? Yok efendim ayakta. Ayakta mı? Ayakta ne yapıyor? Ne yapsın efendim? Namazını kılar, alışveriş yapar... ...ara sıra da kahveye gider. Gücü kuvveti yerinde yani? Ee, yerinde Allah şükür efendim. Ee, ama sarsak hocam, ya ne diyorlar... ...Parkinsonlu. Salih, sen de bir şeyler söylesene. Aa, evet efendim. Ara sıra dengesini kaybeder, düşer. Ha, öyle söylesene be aslanım ya! Salih! Ya senin şu kayınpederinle bizim Lena'yı evlendirelim ha? Sevap be. N nasıl olur efendim? Benim kayınpeder çok yaşlı. Salih, oğlum. Ya o biz de yaşlı diye evlendirelim diyoruz be. Koynuna verecek değiliz ya gül gibi kızı. Formalite evliliği oğlum bu, formalite evliliği.